Maşallah anne be. Böreklerim bitmek üzere ha.
Ya öyle oldu.
Anne be. Bak kurban olurum. Sen bakma bana. Biliyorsun işte ben öyle boş boş konuşuyorum. Vallahi bak bir daha öyle ulu orta Şirin'e şeytan demeyeceğim. Yani biz bizeyken ben tutamam kendimi tabii ama sonuçta Şirin'in ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Vallahi demeyeceğim. Vallahi bir daha demeyeceğim. Ne olur bak kurban olurum. Ben böyle dayanamam seninle dargın kalmaya. S- sarılıp barışalım ha.
Tamam. Dargın değilim sana.
<laughs> Ama sen yine şey yapma, çok heveslenme. Bence Şirin o zengin herifi bulduktan sonra bakmaz Emre'ye yani. Hakikaten Emre gelmedi mi daha?
Yok gelmedi.
Nerede bu be, kaç saattir?
Bilmiyorum, gelir herhalde birazdan.
Nereye gitti acaba?
Şirin'e söz vermiş bir yerde kahve içmek için. Oraya gittiler. Sen umutlanma dedin ama.
Durup da söyleyemediğin adımsa gizli kapaklı.
Tabii geliyorum.
Sevda türküleri tuttursam da ben telli duvaklı yanıma.
Ne istemişsiniz? Tabii tabii.
Korlar mı adam seni koparıp acıtmazlar mı beni nafile? Yanar elin dudağın seni bana yar ederler mi yanıma?